Evet. Spiderman oldum ve bir tane altın elma.
Arkadaşlar videoyu başlatmıştım. Bir, yanlışlıkla bitirdiğim için bir daha yap başlattım.
Ben de Spiderman olarak geldim. Yanlışlıkla düştüm çünkü.
Altın yanındayız.
Evet geldi. Ama hiçbir şey gelmedi. Özellik gelmedi. Mesela son.
Sonunda örümceke düştü. Çeşitlikler Ali.
<laughs> Özelliği de neden teşekkür ediyor?
Örümcek varmış.
Onu kesinlikle
Örümcek beni kurtardı.
örümcek ama
Evet.
uzakta ne var acaba?
Ya ben
Çok az canımız var ya. Canın kaç?
bilmiyorum. Atlayarak yanına geliyorum. Bir sürü yer var. Gördüm. Sonu da var.
Ha.
Kaldık bloklamadı.
Tamam.
Ben bloksuz ince odunlar benim olsun. Beni bekle.
yirmi dört tane odunum var.
Beni bekle. Tamam.
Attım.
Bana versene, ikimize kılıç yapacağım.
Tamam al koydum. Çalıştırmasana. Burada.
Teşekkür. Neden önüme koydun?
Bilmiyorum.
<laughs> Kırar mıyız?
Sandık buldum.
Ne? Bana da versene sen. İçinde ne var?
Okuyorum. Merhaba ben Kötü Ali. Seni seni yok edeceğim. Ha ha ha. Yazıyor.
Efe ben de yarım, iki yarımı veriyorum, al. Yarım havuç, yarım bu, yarım bu.
Aa, reklama girdim.
Efe.
Kötü Ali de çok saçma yazmış değil mi?
Evet ya, kötü kötü yazmış. Efe sana yemek veriyorum. Sandığa yemek koyuyorum sana.
Zaten demin kurtulmuştu.
Efe sana yemek al, sana yarım yemek verdim.
Ha.
Tamam. Al.
Tamam. Bizde üç tane.
Yarım da al. Bunu yap hadi.
Tamam.
Ya neden vuruyorsun?
Çünkü e, hmm, iyiliğin için. Hayır! Mert ne yaptın?
Ben de atlama.
Mert ne yaptın?
Hı. Ne?
Bütün her şeyimi şimdi sen görürsün.
Aa! Kesinlikle kurtuldum.
Mert.
<laughs>
Hayır. Beni atacaksın değil mi? Bak bir daha konuşmam.
Tamam ya. Sakın düşürtme bizi.
Allah Allah.
Sakın. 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 Ee!
Hadi koy. Hayır ya. Seninle bir daha konuşmam.
Tamam.
Ben gidiyorum. Bir daha.
Ben de gidiyorum. Bay bay. <laughs> Oo.
Bir daha seninle konuşmayacağım.
Ben de gittim. Ben de konuşmayacağım.
İyi.
Tamam.
Ya yeter savaşma. Ya Efe savaşma bir yeter ya.
Bütün odunlarımız gitti senin suçun.
Al. Benim de bitti. Ya ya ya.
Çünkü sen beni düşürdün, sen de kendi kendine atladın.
Ağaca çakıldım zaten. Bir tane odana vardı.
Zaten, zaten bir tane tam tamına bir stek odun getirmiştim yanıma.
Ne? Bana da versene odunu.
Vermeyeceğim.
Verme. Seni düşürteyim. Ya ver.
Tamam ya. Zaten düşürürsen bütün her şeyimiz gider Mert.
Sen de.
Biliyorsun. Her şeyimiz giderse de burada kalırız.
Ya.
Kötü Ali kazanacak.
Saat artık.
Tuzak kazanır.
Doğru. Kamzamı aldım. Kılıcımı yaptım. Kamza kılıç hazır.
Bana yaptın mı?
Yapmadım. Onu şimdi.
Tabii yapmazsın.
Hemen yapacağım. Yapıyorum geliyorum, tamam.
Hangi blokların ama?
Kıracağım. Sakın ba balta yapıyorum sana.
Balta değil kazma.
Kamza. Balta da yapacağım. Tamam, yakmaya gidiyoruz. Arkadaşlar bu oyun ismi iki bin yirmi üçte yapıldı. Sonra altımıza yapıldı. <laughs> Sonra beynimize koyuldu. Sonra oyun bitti.
Nasıl yani?
<laughs> Efe kapıyı kapat hadi. Kapatmayı unuttu. Kapıyı kapat hadi.
Tamam.
Sana da balta yapıyorum. Yukarı gelince sana vereceğim her şey. Yer bulunca sana vereceğim blok.
Tamam, bütün bloklarını bana ver.
Neden?
Çünkü hepsi benim. Lütfen bana versene.
Ve uzaklaş ve uzaklaş Efe, sana veriyorum.
Bakır bloğu var.
Bir, bir tanesini. Al.
Kazma yaşasın.
Balta da al.
Ama canlı gitmiş.
Ee, biricik kullanmış orada benim.
Neyse ben aşağı ineyim.
Kılıcı e, bekle. Kılıcını ver, vermem. Ben kılıç almam.
Abi yeni bir Aa, mantarlar bölümü. <laughs>
Sana kılıç vereceğim.
Ne?
Verme.
Ne?
Al. Ama ben kılıçsız, tamam. Sen koruyorsun beni.
Ama ben iyi savaşmıyorum ki.
Ben savaşırım.
Hı hı.
Ama
Ben, ben kalıcıyım.
bakın.
Kumlu yere geldik.
Ne?
Kumlu
Sen ah, az kaldın düşüyordum.
bakırlar bölümü.
Sevmeyeyim. Sen hep altımızı kalacağım.
Hatta hatta kazmayla mı gideceğiz?
Ee, doğru. Ağaç, ağaçtaya geldik.
Evet.
Blok kıralım. Ya senin suçunda.
Yok yok. Bir tane taş, şöyle taş koyalım. Çalıştığı masaya koy.
Benim çalıştığım masam yok ki.
Nasıl?
Yok.
Yukarıda mı bıraktın?
Evet bana öyle sor. Yapmadım. Kızarsın için yapmadım. Bir tane yapma.
Ben yapmadım, ben yaptım.
Ben, ben de yaptım.
Onu çöpe at.
Yere.
Bunu kullanırız. Kullanırız.
Tamam. Sen düşersen onu kullanırız. Ne yapacağım?
Mert beni neden düşün?
Görmedim. Görmedim.
Yalancı.
Ya çocuğum. Al hepsi eşyadım senin olsun. Bloklar senin olsun olur mu?
Hayır. Hepsi senin suçun. Çünkü kazanacak şimdi kö kötü Ali.
Hemen hepsini versem olur mu?
Hayır. Kötü Ali kazandı.
Ver. Yalnız.
Hayır.
<laughs> Hayır kazanma. Hemen hep aşıyı kazacağım.
Hayır Mert.
Öyle.
Katman kayısına kaç. Başka yere geldim. Tutundum örümcek ağına.
Ya beni bekle.
Tamam. Bu ne eşya?
İyi yerler varsa
Bilet çubuğu. Aa, köylü.
beni bekle. Takas yapıyorsun.
Evet. Çok iyi eşyalar veriyor. Bir tane burada yüz elmas veriyor.
<gasps> Sürekli yanındaya geldim.
Tamam. Dövüyorsundur onları.
Dövemiyorum. Ah! Düştüm. Ya ikinci yere kırma.
Hmm.
Bloklarımı alıyorsan al, ne yapayım? Kaybettik.
Çünkü çünkü hiç dikkatli değildi. Ama benim gibi değilsin.
Yanına geldim ama hiçbir şey alamadık. Tırıştırması alma. Sende var mı tırıştırması?
Hayır yok.
Tırıştırması alma.
Ben aşağı çiçekle bölümünü aldım.
Ya eşyamı geri ver.
Tamam, aldım eşyalarını.
Ve geri vereceğim.
Tamam. Savaşçı ben olacağım bu sefer. Tamam mı? İskeletlere karşı hiç iyi değildim. Mert. Gerçekten emerci var mı çalıştı?
<laughs> Arkadaşlar siz bekleyin bizi. İşte hazırladık. Bize sürpriz yaptı. Tamam mı? <laughs>
Her şeyi kazıyorum.
Bakın. Neredesin? Süper.
Hayır ya, Zümrüt cevherine geldim. Neyse, beni izleyecekler.
Hadi.
İnşallah elmas çubuk gelmez. Altın geldi. Şuradan desek.
Yanına geldim. Selamünaleyküm.
<laughs> Altı.
<laughs> Odun top. Ben odunun yanın.
Oo! Aşağı doğru kazıyoruz.
Hoş geldin.
Mert hiçbir şey bulamadık mı ya?
Yok bulamadım. Ben aşağı iniyorum bir de.
Bulamadık. Kötü Ali'yi yine nasıl yeneceğiz?
Oo.
Bir tane san. Evet, sandık. Sandığın üstünde bir tane. Kabuklar yumurtasını kırıyorum. Bakalım.
Su geldi. Bir tane su aldım.
Neyse kötü Ali'yi de öyle yenelim.
Bir tane suyum var artık.
İnşallah videoyla karşılaşmayız.
Bir tane suyum var, tamam.
End portal'a geldim.
Oyunu bitireceğiz. Doğru mu? Ben kazma.
Vursana şuna.
Kazıyorum. Bu değil.
<gasps> Büyüler var.
Kır.
Wow.
Böyle bana, bana da ver.
Elytra.
Bana ver ya haritayı. Altı elmayı bari bana ver. Tamam tamam.
Hadi bakalım.
Ben buldum burayı.
Atacağım, dikkatli ol. Al, aldın mı?
Aldım.
Ben ben savaşçı olayım bence.
Belli.
Tabii ki de.
Bana bir tane zırhı bana ver.
Tamam.
Olmaz.
Ya ben savaşçı olayım diye.
Zırhım olsun. Evet, bir tane zırhı acıkmış. Zırhsız keseceğim. Tamam, zırhsız keselim, ben de gider.
Şaka şaka al. Hadi git.
İstemiyorum zırh. Bir yere geldim. Bak. İstem.
Neydi?
Buradayım. Burası ne ki?
Obsidian bölümleri. Hadi kazalım.
<laughs> Hadi. Taş bölüm yapsın.
Neyse video doldu, video doldu. Babamı kıracağım. Blok kırmak için.
Oha! <laughs> Oha çocuk, bu ne?
Ne yapayım?
Burayı da kırsana. Ne varmış? Hiçbir şey yok.
Bana sorulur kırma şeyleri. Katman kayısı bile kırarım.
Kır. <laughs> Nasıl iş çocuk ya? O ağaç yere geldik. Ağaç toplayalım birazcık.
Neyse ben de bütün hızımla. Ha? Ona koyanı mı ben mi yanlış kırdım?
Ben, ben de yanlış koymuş. Ben, ben ama altın görüyorum. Ana. Ha.
Neyse kafamı ben kırayım olur mu?
Kır.
Uçtu! Dur bir dakika. Uçtu!
Kır. Altı, altını kırabilir misin?
Tamam kır. Hı, çekil. Uçtu!
Uçuyor! Uçuyor! Uçuyor!
<laughs>
Uçuyor! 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 Uçuyor!
Bir yere geldik. Sakın kırma bir şey. Ya odunu kırsana.
Tamam. Hop. Hop. Çekil çekil. Uçuyor! Uçuyor! Uçuyor!
Bu, burada duralım. Ne varmış? Ne varmış?
Tamam, durabilirim.
Ne yok? Git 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 Spike.
<laughs> Ay tren vagonu.
Tren gitti. Bugün arkadaşlar nasıl yapıyorsun? Altın ışıksın. Sarınca yapıyor. O iniyor. Sonra bunu çekiyorsun.
Aa bir ta ilk bir tane katman kayası var.
Nerede?
Elimde.
Tüh, kampta kırmızı kırmıştın orada.
Al, elimde görünmüyor musun?
Görüyorum, bana versene.
Al bir tane katman kayası.
Şu kampta kırmızı. Nasıl kırdın?
Görmedim mi dedim. Elmas çevirdi. Kafamla kırayım yine.
Bana ver, vereceksin mi?
Uçu!
Elması benim olsun bari.
Uçu!
Elmas bari benim olsun, olur mu?
Aa içinde tamam bir tane elmas, üç, iki tane elmas kazandı.
Şimdi bana ver hepsini.
Kandırıcı.
Bana ver. Hadi.
Tamam.
Hepsini ver.
Kafamda her şeyi kırıyorum bir de.
Hepsini ver bana.
Tamam ya. Neyse ben de savaş zırhlarım var. Gerçekten.
Kırsana.
Tamam kırıyorum. Bir.
İki.
Dur. Bir daha.
Doğru yapmıştım. Doğru mu?
Bir.
İki, üç.
Üç. Uçuyor, uçuyor.
Sakın buraya kırma.
Tamam kırmıyorum.
Sandık.
Bu ne? Kaçıyor.
Sandık. Üç. Hiçbir şey yok.
Neyse bir daha kırıyorum.
Kır.
Uçuyor.
<gasps> Sakın kırma.
Uçuyor. Neden?
Lav var. Burayı kır. Kırıyorum. Burada da lav var.
Ya S K'mı bak. <laughs> Ya Mert ya. Bir de kork.
Biliyoruz. Dört dört dört.
Kova. Evet.
Koyuyorum. Bende kova var. Koyma.
Koydum.
Nasıl kıracağız? Çıkartacağız.
Hadi dom. Tamam ya. Oo. Hadi korkma korkma.
O.
Ben, ben obsidiyeni kafamla kırabiliyordum ya.
Oha. Kır.
Unuttun mu?
Hatırladım. Kır.
Uçuyor.
<laughs> Nasıl anladın? Uçarak nasıl geldin?
Ee, korkudan unuttum da.
Aziz Allah'ım.
Aziz Allah.
Siz dedin. Oh, haydi su yapın çocuk.
Ya ben de çünkü on beş milyon tane su var da. Üzgünüm. Neyse. Uçuyor.
Beni kapattın yoksa?
<laughs> Su sana su attım.
Ee, neyse. Ama burada
<laughs> Çekil.
Hoca, hoca, hoca,
<laughs> Arkadaşlar bay bay. Evet.
hoca.
Neden bizim canımız yok?
Nasıl yani?
Hmm, şaka kafa.
Nasıl yani?
Yanıyoruz yanıyoruz, su koy. Su koy.
Koyuyorum. Koyuyorum.
Ben de verdim sana.
Koku, koyuyorum. Ko
Zaten yok oldum çocuk. Ben yok oldum. Nasıl geleceğim yanına?
Bilmiyorum. Dur ben örümcek ağını koyacağım. Tutunmalısın.
Dur. Tamam.
Bak görebiliyorsun.
Atladım.
Atlama şimdi.
Şimdi
Şimdi koyuyorum.
koy.
Ama sakın. Bak üç tane koyuyorum. İlk görebiliyor musun? Benim görebiliyor musun beni? Beni.
Lavda gelmiştim.
Evet, örümcek ağlarını koydum. Hadi bir kere.
Gör yanına geldim ama hızlı giremedim.
Örümcek ağını mı?
Su vardı. Oyunu bitirelim hile yapalım. Benim çiçeğim oyunu iyilik ben seni gezdim.
Neyse ben aşağı iniyorum.
Bari çok güzelmiş. <laughs> Ya ben nasıl geleceğim? Videoyu durdur.
Örümcek ağı koydum ya.
Arkadaşlar videoyu durdurdum. Hadi.
Örümcek ağı koydum ya.
Meto. Tun. Tun.
Bana ver bana. Bana.
Bekle ben izliyorum köfte.
Gördün mü örümcek ağını?
Kim sever köfte? Köfte seven de şifremiz köfte. Videoyu başlattın mı? Hı hı. Şifremiz köfte olacak. Tamam.
Neden?
Öyle. Biz köfteciyiz. Şifremiz köfte. Al. Hadi gir. Hadi hadi. Hadi hadi.
Bakayım. Haydi hadi.
Haydi haydi.
Ha çizgi film söyledin sen.
Son <laughs>
Yo sen kesin.
Sen?
Aa kemik alsana.
<laughs> Ne yapacaksın kimlikte? Gördüm.
Bir güç.
Donduş. Donduş donduş.
Dundu. <laughs> Dundu.
Donduş. Ölünce çok istedim sonra atlasaydım.
Dunduş, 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 dunduş. Nasıl tutturdum?
Gördüm. Çok kötü.
Ee, e, önce ben
Sandık almış mıydın? Sandık.
hmm.
Biliyon var mı?
Şimdi seni şimdi sana kova vereceğim.
Nasıl hava?
Su kovası.
Ver.
Al. <laughs>
Öldüm ya, öldüm.
Ben de ölüyorum.
Örümcek verdi, onu takılacağım, tamam? Sen de öl.
Popo.
<laughs> Bu hoş. Demiştim.
Ee, ee, ben buradayım. Sandığın bir tane sandıkların üstündeyim.
Bu sandık. <laughs>
Popom acıdı için buraya kadar uçtu.
Düştü düştü Spiderman.
Yaşasın.
Oh yeah, buraya takıldım.
Spiderman! Spiderman! Ben size Spiderman mi vermek? Popo. Popo.
<laughs> Öldüm. Seni yapacağım. Nasıl uçmaktı? Spiderman, Spiderman. Su. <laughs>
Dilenin. Tamam koyuyorum yine. Popom. Po
Hayır, takıldım.
Örümcek ağını daha koyduğumu söylemedim.
Su.
Popo.
Suya çıkılacağım. Suya, suya.
Örümcek adam. Örümcek adamın ağlarından çalıp.
Ne? Ne?
<laughs>
Suya değiyorum az kaldı.
Ben de bir sürü popo.
Suya değdi. Oyunu bitiriyorum.
Şimdi oyunu bitireceğiz.
<laughs>
Evet. Galiba gelecekler. Ne gelecek söyleyeyim mi?
Ben zırhsızım.
Kötü Ali gelecek.
Bana zırh versene.
Tamam al.
Kim vuruyor?
Al demir al. Hangisini vereyim?
Ben Nidirat kılıcı istiyorum. Nidirat.
Al zincir kılıç.
Zırh.
Al zincir zırh.
<laughs>
Bir tane pantolonun.
Oha, Nidirat.
He.
Elmas.
Evet. Çok mutluyuz değil mi?
Üç. <laughs> Böyle oyun bitiriş olur mu?
Abi.
<laughs>
Ben koyabilir miyim? Bana ver lütfen.
Bekle.
Ben koyacağım.
Bekle.
Ben koyacağım.
Burada. Ben bekle bekle. Şimdi koyma.
Ben koymak istiyorum.
Bekle. Bana bana su verirsen.
Ee?
Bana altmış dört tane iki stek verirsen. Bir şey yapacağım.
Neyi?
altmış dört tane iki stek biraz.
Tamam.
Vereceksin mi?
Tamam vereceğim.
Al veriyorum. Al da
Oha. Yensene.
Ulan kimse bunu koymadan olmaz. Koymadan olmaz. Belki belki arkadaşlarının yumurtası vardı. Onun kopyaları vardır. Değil mi?
Hadi.
Tamam.
Al.
Tamam. Şimdi bakın.
Ben yukarıya çıkar.
Hayır, elimden gitti. Galiba arkadaş yumurtasıydı. Onu bulduk. Neyse. Neyse.
Oh.
Ben elimize kılıçlarımızı alıyoruz.
Q.
Tamam.
Aldım. Bak.
Ve kötü Ali'yi yeniyoruz.
Gelmiyor. Zombi var.
Tamam.
Yardım et. Zombi beni yeniyor.
Canı kaç?
İki.
Ah! İskelet! Yardım et! Benim bir canım var.
<laughs> Ben kapı ev, ev yapıyorum geldim ha.
Yaptım, yendim, pişirdim, yok ettim. Bay bay.
Blok değil. Eşya aldım.
İntikam zamanı.
Eşyalarını alalım.
<laughs>
Eşyaların gitti. Efe yapacak bir şey olmaz yok.
Kötü Ali kazandı.
Ne? Kötü Ali. Neden ölmüyor? Neden? Neden?
Hemen yine yeneceğiz.
Bana zırh ver.
Atlayış.
Oha bir tanesi böyle. Hazırım komutan. <laughs> Hazırım komutan. <laughs>
Lavın içinde bile yüzecek ulan.
Ne? Ben suya atladım.
Ben lava.
Ben Spiderman, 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 Spiderman.
Evet. Ya bu güç katman kayasını kırabileceğimiz güç varken neden Spiderman olalım? Hı. Yendik.
Ne?
Tamam. Gel, yine gelecek eminim. Düşerek de gördüğü zaman şaşıracak. Ha geldi. Yeneceğim çünkü.
Ay.
Hayır.
Yaşasın. Bana neden vuruyor?
Savaşma.
Değil mi?
Bekle. Başla. Köfte dedi. Köfte de oldu.
Ben, mangal var. Mangal yapıyoruz.
Ne? Mangal.
<laughs>
Maymun, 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 mangal.
Neyse. Ben kap man bir
Mangal, mangal, mangal.
biftekler.
Mangal. Evet, evet, evet.
Devam.
Evet.
Tamam. Tamam. Bir milyondan daha fazla et vereceğim.
Ben
Al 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 al.
<laughs>
Ben beş dak beş dakikam var. Beş dakika içinde gelmezsen hepsi gidecek.
Ne? Ne dedi?
Tamam.
Anlayamadım.
Beş dakika içinde gelemezsen e, gidecekti zaman geldim.
Aa, seni kaptan kayası kırdım.
Ben de kırabilirim. Hem de bir milyon. <gasps> Oyunun altına dayım. Ee,
O o o.
<gasps> bir de lavlar buradan akıyor.
Boşluk vardı. Kare olmuş. Bak kare. Gördün?
Mert, hadi biftek biftek yiyelim.
Game mode'da. <laughs>
Game modda mıyız?
Ee, hayır.
Neyse.
Spiderman olarak.
Ah, çok güzel ya.
Efe, bizi Spiderman özel gücünü bitirsene.
Tamam ya. Öyle tamam. Bugünkü
<laughs> Sakın.